Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pezik yoğurtlaması yapacağım. İlk önce pezikleri ince ince doğrayıp haşlayacağım. Sonra tereyağıyla kavuracağım. Kavurduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Bir tencereye dört beş litre su koydum, kaynattım. Şimdi kaynayan suya pezikleri koyup haşlıyorum. Peziği haşlarken haşlama suyuna bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Yeşil haşlansın diye.
Pezik haşlandı. Peziği süzdüm. beş on dakika soğuk suda beklettim. Şimdi kavurmaya başlıyorum. Yarım yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı eridi. Üzerine peziği ekliyorum. Peziğin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Peziği kavurdum. Ocağın altını kapattım. beş on dakika soğuması için bekliyorum. Sonra hazırlamış olduğum mayonezli sarımsaklı yoğurdumu peziğin üzerine koyacağım. Pezik soğudu. Şimdi hazırlamış olduğum sarımsaklı mayonezli yoğurdumu üzerine ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Pezik yoğurtlaması yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.